Avrupa'da o kadar sanatçılar, sokaklar yıkılıyor. Ya bizim bu Türkiye'de ulan bizim sanatçılar yılbaşı akşamı çıktılar sırf milleti eğlendirmek amaçlı.
Bu halka müsaade, tamam mı?
Küfür edeceğim olmayacak şimdi. Ya bebekler ölüyor ya. Hiç insanın vicdanı sızlar ya.
Ya biz körüz, ya biz aptalız, ya biz cahiliz.
Kardeşim zaten pahalılık var.
Sen daha neyi savunuyorsun? Sen, sen, sen ne konuşuyorsun?
Ben savunmuyorum. Çıkar bakan kurumu İstanbul'umuzu geri alalım.
Ben İmamoğlu yap.
Filistin'deki kardeşlerimiz orada çocukları katlediyorlar. Ya bu dünyaya ben hayret ediyorum ya. İnsanları orada öldürüyorlar göz önünde. Kimse ağzını açmıyor buna ya. Ya ya bu tek Müslümanlar da değil, insan olmak önemli ya. İnsan bak Avrupa'da. Bak Avrupa'da o kadar sanatçılar, sokaklar yıkılıyor. Ya bizim bu Türkiye'de hiç ehli keyif ya. Ben hayret ediyorum buna ya. Ya Avrupa'da mesela bizim sanatçılar hiçbir şey dediklerini duydun mu bunu ya? Bizim sanatçı şu an sanatçı değil de bunlar neyse bir şey demek istemiyorum. Şu an sanatçı görünümler. Şu Filistin hakkında bir şey dedi mi hiç ya? Yabancı ülkede bu yabancı sanatçıları görmedin mi? Gerekirse biz bırakırız. Ha, konserleri iptal ettiler, paramızı almayız dediler. Ulan bizim sanatçılar yılbaşı akşamı çıktılar sırf milleti eğlendirmek amaçlı. Orada yüz günden beri bebekleri öldürüyorlar. Kimse ağzını açmıyor. Yazıklar olsun ya.
Yani bir yılbaşı eğlencesi bile yapılmamalıydı diyorsun.
Bunun ya bunun öteki dünyası da var. Ne yılbaşısı ya? Ne yılbaşı? Ya bak hala parti diyor. Ya ben parti mi dedim abi? Ya ben parti demiyorum, insan diyorum, insan.
Niye? O Taksim meydanlarda hepsi Müslümandı. Taksim meydanlarda hepsi Müslüman vardı. Niye? Yok, Taksim, Taksim meydanında hepsi Müslümandı ha.
Abicim.
İranlı, işte Katarlı, Dubai'li hepsi izliyordum Taksim meydanları. Adamlar Müslümandı. Onlar da Müslüman.
Ya ben onu demiyorum.
Onlar da Müslüman.
Ben onu demedim ki zaten.
Ama beni bağlamaz. Hiç ilgilenmez. Ben şu saatte sonra bak burada mesela bak bak şuraya bak. Oturuyorlar bak. Evet. Ne yapıyorlar? Bir tane simitle gün, gün, günü kapatıyorlar.
Ya haklısın, pahalılık var.
Abi halim altı. Ben sana söyleyeyim mi? Bu halka müsaade, tamam mı? Akıllıysan yersin, akılsızsan otursun böyle kuru kuru simitle bakarsın bunlara gidersin.
Ya abicim ben ekonomiden, pahalılıktan bahsetmiyorum ki. Ben burada bir an önce abicim orada çocukları öldürüyorlar diyorum ya.
Abi İslam misal beni bağlamaz ki abi, beni bağlamaz. Beni bağlamaz ki abi, beni bağlamaz. Beni bana bana ne abi ya? Bana ne abi ya?
Bağlama, yarın bir gün burada senin başına gelecek annesi.
Bana ne abi? Gelmesin abi. Devlet var, hükümet var. Bana ne kardeşim?
Tamam var da yani onlara
Ee, kırk yıldır olmuyor da şimdi niye oluyor? Hadi bakalım. kırk yıldır olmuyor savaş.
nasıl, nasıl olmuyor?
Şimdi savaş çıktı.
İsrail her gün bombalıyor orayı, her sene bombalıyor ya.
Abi bu, bu seçim bu seçim bir oyun, tamam mı? Sen boş ver, seçim oyunu. <laughs> Tamam mı?
Nasıl seçim ya?
Her seçimde bak, her seçimde her seçim hayır her seçimde Gazze vuruyor.
Oradaki olay buradaki seçimle ne alakası var ya?
Şey İsrail vuruyor tam Gazze. Ya, dikkat et. Her beş sene boyunca yatıyor. Hiç şey olmuyor.
Türkiye'nin seçimiyle mi alakalı bu?
Son evet.
Yok be abicim ya. Oo.
Siz işte bu kadar siz bu kadar uyusun ayakta.
Peki e, devam edelim.
Ya Onur seçimle diyor da seçimle bunun bir alakası yok ya. Ya seçim yüzünden kundaktaki bebekleri katlediyor şerefsizler ya. Hak mı bu ya?
Bu hak mı ya? Yarın bir gün burada başına gelse, senin çocuğun ölse kabullenir misin ya? Onlar da bizim Müslüman kardeşlerimiz ya. Ya hadi geçtim Müslümanlığı, çocuk bebek ya, savunmasız ya. Hiç üzülmüyor mu? Bak hala seçim diyor burada ya. Ne seçimini küfür edeceğim olmayacak şimdi. Ya bebekler ölüyor ya. Silah yok, savunmasız insanları öldürüyorlar ya. Savaş değil bu ya. Savaş mı? Savaşsa gelin biz de savaşın lan. Adamların silahı yok, savunmasız, ortaya almışlar, bomba yağdırıyorlar. Bu hak mı ya? Hiç insanın vicdanı sızlar ya. Bu kadar. Şimdi mesela Türkiye'ye gelecek olursak tamam, pahalılık var. Ekonomik sıkıntılar da var. Bu bir gerçek. Bunu hiçbir zaman, yani ona pahalılık varsa bana da var değil mi? Şimdi asgari ücret on yedi bin lira. Muhalefet bunu beklemiyordu biliyor musun? Bu on yediyi beklemiyordu, yine eleştiriyorlar. Muhalefet diyordu ki Erdoğan on dört on beş verecek. on yedi verdi ya, onlar da şaşırdı. Muhalefet şimdi saldırıyor. on yedi beklemiyordu onlar da. Fazla verdi biraz. Saldır, şimdi muhalefet de şaşırdı.
Saldırıp ne yapıyor şu anda peki?
Ya abi saldırıyor. Şimdi şurada yerel seçimler var mesela. Tamam, ben yerel seçimlere girmek istiyorum. Tamam mı? Tayyip Erdoğan şimdi yarın açıklayacak bunu. Burayı açıklayacak İstanbul'un adayını. Tamam mı?
Abi Allah'ın konuşmayalım ya.
Ondan sonra da emeklilerimize güzel bir zam daha verecek. Bu zam verdi.
Nefes boşuna konuşmayalım hocam.
Bu gerçek zam. Bu ger bu gerçek zam değil ha.
Konuşmayalım. Allah görüyor.
Bu hani dedi ya, açıkladı. Bu gerçek zam değil.
Nasıl yani?
Bu gel yarın göreceksin gerçek zamı. Yarın televizyon tabii.
Asgari ücretle ilgili açıklanan tutar mı?
Yok, emekliye zam.
He.
Bu gerçek zam değil.
O zaten son e, şey ayarlanan rakam belli değil daha.
Ayarlanan gerçeği yarın göreceksin sen. Hem adayını açıklayacak hem o zamı açıklayacak, o zaman göreceksin.
Neyi göreceğiz? Kuşu mu, ördeği mi?
Zamı görecek diyorum kardeş.
Kazı mı? Yoksa tavuksu mu?
Allah'ım ya.
Sana bir şey söyleyeyim.
Ya ben bir şey
Kuşu mu, kazı mı? Neyi göreceğiz şimdi? Ben onu istiyorum. Kaş mı, ördek, ördek mi? Kaz mı? Hangisi, tavuk mu? Ama tavuk ucuzdur.
zamı görecek. Zamı da açıklayacak.
Tavuk ucuzdur. Tavuk daha iyidir. Kaz pahalıdır.
Buradan diyorum ki göz bebeğimi geri alacağım diyor. İstanbul göz bebeği.
Peki emekli maaşlarıyla
Makarna ya abi, makarna.
Tavuk bulursan yersin. Bulamazsan gidersin böyle bak. İzlersin kuşları böyle. Bay bay.
Ben ondan bahsetmiyorum. Bak.
şunu sorayım kısaca sana. Emekli maaşlarıyla ilgili bir beklentin var mı? Şu kadar olur bence dediğin.
Kendi payını verecek. Benim de hani kendi payım var diyor. Erdoğan payı var. Onu söyleyecek yarın, açıklayacak.
İnisiyatif kullanacak.
Ha, inşallah açıklayacak. Ondan sonra İstanbul'un gerçek adayını açıklayacak. Yani İstanbul'u İstanbul'u gerçek yönetecek adamı açıklayacak.
İşte.
O da gerçek yönetecek zaten.
Kamu benim işte.
Gelir gelmez göreceksin İstanbul'u.
İstanbul'un adayı Ethem abi abi.
Buradan diyorum göz bebeğimi geri alacağım diyor. Bu adam Dediğini yapar abi.
Güçlü bir aday çıkaracak yani.
Peki nasıl yapacak onu? Çalarak mı?
Ya ne çalarak abi otuz
Çalmayarak mı?
Savaş bitsin öyle yapacak. Gerek yok ki zaten hepsi birbirleriyle ortak yani.
Hı.
Cemaat Allah der, cebini doldurur, değil mi?
Ortak yani.
bak
Doğru mu?
Yani bu ülkede muhalefet yoksa bil ki ortaklaşa bir
otuz sene bir dakika bir dakika aynen ha?
Gel gel abi.
şey var, ortak yani.
Aynen abi.
Fark etmez.
Ben sana söyleyeyim mi? Sen yaşın kaç abi? Senin sonu sayıp.
Ben otuz dört yaşındayım.
Tamam ben sana yaş büyük bir iki yaş bir tane büyüğüm. Sana söyleyeyim mi? Yanlış anlama. Sen çok ya çok sen tuzu kurudur. Ya sen çok iyi me, iyi bir gözle bakıyorsun.
Ya
Ya biz körüz. Ya biz aptalız.
kardeşim zaten pahalılık var diyorum.
Ya biz cahiliz.
Ekonomik sıkıntı da var. Bir şey demiyorum ki burada ben.
Abi adam var diyor zaten.
Var bunlar.
Ya var da o zaman sen daha neyi savunuyorsun? Sen, sen, sen ne konuşuyorsun?
Ben savunmuyorum. Ben olanları söylüyorum.
Sen diyorsun ki sen diyorsun ki reisin reisin diyor ki bu, bu hafta diyorsun ya açılacak şeyi göz göze beyni.
Ya ben gündeme dair şeyleri ben kimseye burada bir şey demiyorum.
Sen dedin ya açılacak hafta sonu.
Tamam yarın göreceksin, açıklayacak her şeyi.
Ne göreceğiz?
Hem emekliye
Şey gibi bakan gibi gözlerine bak diye mi bakacağız? Güneş var ya, ışık var ya, belki gelir.
emekli maaşını açıklayacak. Onu sen bana söz veriyorsun. Emekli maaşını açıklayacak, tamam mı? Göz bebeğini de geri alacağım diyor.
on lira, on lira elli kuruş sana söyleyeyim.
Ben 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 reisten önce ben kendi adayımı açıklıyorum İstanbul'a.
on lira ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim kaçını.
Oo.
İstanbul'u kaldıracak bir aday.
Kardeş mi? Siz kardeş misiniz?
Hayır.
Yok abi. Abi, abi insanlar şey, sana kandırmayın böyle ha. Sen söyleyeyim ha. Siz kardeş yapmayın şeyler ha.
Bu buradan göz bebeğimi geri alacağım diyor.
Ne bileyim kardeş Köksü.
Tayyip Erdoğan'a, reise sesleniyorum. Çıkart bakan kurumu, İstanbul'umuzu geri alalım.
Hı. Peki.
İstanbul'umuzu geri alalım. Çıkar bakan kurumu, İstanbul'umuzu geri alalım.
Demek İmamoğlu yaptığı haksızlığı mı? Konuşacağız mı? Konuş hadi konuş. İmamoğlu yaptığı haksız konuş hadi konuş. Mesela örnek. İmar affı kimindi? İmar affı kimin o zaman?
Hı?
İmar affı kimin? Sana söylüyorum sen biliyorsun her şeyi.
Bilmiyorum onları.
Sen her şeyi biliyorsun. Nasıl konuş, ne saat konuş.
Her şeyi bilmiyorum abi. Ben olanları söyledim.
İmar affı kimin diyorum sana söylüyorum.
Kendime göre konuşuyorum.
Sana bir soru soruyorum. İmar affı kimindir diyorum.
Bilmiyorum ben.
Peki İmamoğlu'dayken yani geçince ilk başta sana söyleyeyim mi? Büyükşehir'e ait, tamam mı? İmamoğlu geçti. Onun elinden aldılar. Kime verdiler? Bakanlığa verdi değil mi? Sonra bakanlıkta ya. Bakanlık yaptı. Hani bu metro onlara şimdi cebine para indiriyor ya metrolara. Metrobüs ona ait. Şimdi böldüler, ikiye böldüler. Bu yanlış bir şey. Sendeyken her şey güzel. Ama ben alırken otururken koltuğa onu hep elinden al. Bu yanlış bir şey, tamam mı? Sen kısıtlarsan
İstanbul'da gelişmiş olan bir şey gördün mü altı sene boyunca?
var, var. Beyin olarak geçtik mesela, geçtik mesela. Bazıları geçmemiş hala. Senin gibiler geçmiş. Mesela insan olarak
Onu demiyorum. Hizmet gördün mü bir İstanbul'da sen?
Abi İstanbul Belediyesi'nin borçlarını kim ödeyecek?
kim? Peki senin bıraktığın AK Parti borçlarını kim ödeyecek?
Belediyenin borçları.
He? Hadi bakalım.
AK Parti. Abi AK Parti alıştı dedi.
Evet, sana söyleyeyim.
AK Parti Doğru
Hadi konuş.
Sonuç.
Bodrum'a git.
Çok doğru konuşuyor.
Antalya'ya git. Git bakalım borçlar kim ödüyor?
Abi İzmir'in altyapısı var mı?
Erzurum'a git.
İzmir'in altyapısı var mı?
Bir dakika Erzurum'a git. Uzak gitme Erzurum'a git. Bak ona.
Söyle. Adamı söylesen oğlum.
Evet söyleyeyim. Sen söylüyorsun namussuzsun ya. Çok namussuzsun. Konuş hadi konuş dürüst.
Abi namusla ne alakası var şimdi?
Dürüst konuş ya.
Tamam abi namusla ne alakası var?
Bak şimdi kardeşim bunlar hep oyun tam oyun. Biz eğer ben kazanmışsam, birine kazanmışsam, tamam gelmişsem koltuğa, daha önceki haklar benim aitse, ben oturursam koltuğa, benim kanalımı kesersen ben bir şey yapamam.
Kim senin kanını kesiyor abi?
Ben mi kesiyorum? Ne diyor? Davul bende.
Onlar konuşacak.
Sen halkı memnun edeceksin abi. Sen niye kendini yok?
E sen bırakmıyorsun ki, önüm kesiyorsun. Kredi, krediye karşısın. Bırakmıyorsun hani para gelsin, akış yapsın da ben onlara bir şey göstereyim, hizmet. Değil mi? Doğru mu? Para gelsin ki götürün.
Abi biz turizmde kredi kartını çıkartan ilk ülkeyiz ya.
Ya geçmişte bu adamın önünü kestiler abi.
Turizmde taksi çıkartan ilk ülkeyiz.
Kesmediler mi ya?
Peki be, o zaman sen niye İ B B'ni beş, altı, on, on, on kere önüne getiriyor? Diyor ki taksiciye çıkaralım beş bin tane, on bin tane. Niye pek engelliyorsun? AK Parti niye engelliyor? Hadi bakalım. on kere getirdi. Hani bu İstanbul için diyor ki hani taksi yetmiyor. on bin tane çıkaralım. Hani şeye ait olsun. Ama sağ olsun AK Parti e, şeyleri bırakmıyor, engelliyor.
Dur be abi.
Çoğunluk onda ya.
Ama engelliyor deme bak. Dedi ki başa gelmeden evvel. Yo yo bana verme ben.
Dedi.
Gel gel abi.
Tamam tokmak benim.
Ördeksin dedi.
Dedi ki davul bende. Değil mi? Ben vuracağım dedi. Doğru mu? Tamam işte doğru.
Söyledi yani. Ne anlama geliyor? Yorumu siz yapın.
Tamam ben sana şöyle diyorum ki, sana şunu söylüyorum. Diyor ki adam on bin tane taksi çıkarıyordu ama AK Parti çoğunluk ondaysa red verdi. Hep red veriyor. Niye biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. otuz sene dediğimiz bu bölge AK Parti ait olduğu için cebindeki parayı istemiyor kardeşim versin. Mesela şu anda plaka kaç para? dört milyon değil mi? Onu engelliyor. Diyor düşmesin tamam dörtte kalsın. Normalde çıksa on bin tane taksi ne olacak? dört milyon taksi olacak. iki milyon veya üç milyon değeri. Ama şu anda taksi çıkarmadığı için hala de, taksinin değeri dört milyon. Ama çıkarırsa on milyon ne oluyor? Değeri düşüyor taksinin.
Abi şimdi İ B B çıkarttı. Büyük, büyük çıkarttı.
Çıkaramıyor ki. Ama ya bak ya ya ona kaç
Minibüs taksiler çıkarttı abi. Abi bir sürü bir sürü reklamlar yapıldı, görmüyor musun?
ya on tane nerede? on bin tane nerede? Baba sen neyi kalkacaksın? on bin tane nerede? on tane nerede ya?
Tane değil abi, bin beş yüz tane çıkarttı, iki bin tane çıkarttı.
Ya yeter mi İstanbul'a? Yeter mi İstanbul'a?
Abi diyorsun ya on bin tane çıksa bir milyona düşecek diye.
Kaç kişi biniyor? Ya değeri düşüyor kardeşim. Ama bunu engelliyorlar. on bin tane düşsene. Şu anda İstanbul'da on bin tane taksi var.
Yok eleştiriyor.
Millet o zaman işte turist de seçemez.
E tamam eleştirsin kardeşim.
Tamam mı?
Eleştirmesine bir şey demem.
Anladın mı?
Hakaret küfür etmesin, eleştirsin.
Siz bu söylediklerinizi söylerken meclis tutanaklarını, oradaki zabıt tutanaklarını, gelişmeleri,
Ona bir şey demem yani.
Evet.
hangi ortamda neyin konuşulduğunu, hangi şartlarda olduğunu biliyor musunuz?
Evet. Ben gayet de biliyorum.
Evrak gördünüz mü?
Ben gördüm. Ya ben size söylüyorum. Size, siz de herhalde e, arkadaş.
Yani dosyayı gördünüz mü?
Ben şunu söylüyorum. Sadece söylüyorum. İmamoğlu'nun yine eğer seçilirse bir dakika mesela ben konuşuyorum.
Mesele, mesele o bu değil. Bak ben başka bir şey söylüyorum.
Bir dakika ben bir söylüyorum. Ben bir söylüyorum. İmamoğlu eğer seçilirse gene her zamanki gibi çoğunluğu eğer AK Parti alırsa gene her zamanki gibi oturur orada. Hani yapmaya kalkarım yapamaz. Niye? Çünkü çoğunluk onda yani. Her şey hayır, her şey hayır derler. Olay bu yani.
Bak, resmi işlerde şu vardır. Bir teklif olur, bir çalışma olur, ön komisyon kurulur, ihtiyaç tespit edilir.
Evet. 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 Oldu ve, yap, ve, yap, ve yaptılar. Ve yaptılar.
Şimdi bak, siz mecliste misiniz?
Yaptılar. Ben izliyorum. Takip ediyorum.
Siz söylenenleri duyuyorsunuz sadece.
Hayır ben takip ediyorum. Hatta benim arkadaşlarım da kendisi.
Bak, söylenenleri duyuyorsunuz.
Tamam ben takip ediyorum ama.
Bence orada yapılan çalışmaların o dosyayı göreceksiniz. Hangi şartlarda ne şekilde istendi? Altyapısı nedir? İhtiyaç durumu nedir?
Tamam.
Bu gerçekten elzem midir, değil midir?
Evet. Bir ihtiyaç, ihtiyaç var.
Burada insanlar e, şu bu olarak ayırmadan ikna edici, ikna edici, bir saniye, ikna edici Ben, ben mesela oy vereceksem, o kabul ya da red yönünde oy vereceksem, beni ikna edecek bir açıklama yapılmış mı, yapılmamış mı?
Tamam ihtiyaç var. Ben, ben size söyleyeyim.
Bunlar bilinmeden burada bu şekilde hani oldu olmadı diye konuşmak çok yanlış.
Ben size şunu söyleyeyim. Bak, bak ben şunu söyleyeyim.
Çok yanlış.
Bak şimdi söyleyeyim.
Siz eğer o dosyayı görmüş olsaydınız şunu yapardınız. Şuraya getirirdiniz dosyayı. Derdiniz ki şu şöyle, şu teklif, bu bu teklif, bu oldu, şu oldu. Bundan dolayı reddedildi derdiniz.
Ya en bas.
Bunlar sadece dışarıya yansıyan söylemler.
Ya söylemeye...
Ben şimdi burada mesela bir şey, ben dosyayı görmedim.
Hayır söylemeye... Hayır söylemeye ben söylüyorum.
Tamam o zaman görmediyse niye söylüyorsun?
Ben diyorum ki dosyayı ben ben şimdi dosyayı
Şimdi reddedilmişse, bak şimdi bir şey reddedilmişse,
Ama şu an şu an bu insanların taksiye ihtiyacı yok mu şimdi mesela?
evet ama on kere. on kere bir kere değil.
bak o, o
Yani proje
Yok mu yani? Var.
farklı bir konu.
Kimsenin ithal etmesine hakkı yok bile.
O farklı bir konu. Bak ihtiyaç.
Red etme, verme hakkı bile yok. Verecek yani.
şu an İstanbul'un ihtiyacı var mı yok mu taksiye?
Şimdi bak ben ben
Var tabii ki. Nasıl yok ya?
Hayır, İstanbul'un taksi ihtiyacı var mı?
baş bak ben
Ben size soruyorum.
Var tabii ki de.
başka bir şey söylüyorum.
Hayır ben cevap bekliyorum. Evet mi hayır mı?
Siz başka.
Evet mi hayır mı onu söylüyorum.
Ya İstanbul'da ben taksi adedini bilmem. İnsanların ihtiyaçları nedir bilmem.
Abicim ben hayır.
Var, o zaman gezmemişsin abi.
Ne?
Gezmediğin için bilmiyorsun. Her gün bak sokaklara, haberlere bak. Her gün ihtiyacı var yani.
Şoför oluyorsun sen şoför, iki şoför ol.
İnsanlar taksi bulamıyor.
Şimdi bak ben başka bir şey söylüyorum.
Akşam da başlam.
Böyle bilmeden
Şimdi ben size söyleyeyim. Ben size söylüyorum. Şu anda Türkiye'nin nüfusu, şey, İstanbul nüfusu kaç abi sana söylüyorum.
Düzelecek.
yirmi milyon.
Yok daha fazla.
otuz milyon.
Ya daha fazla.
kırk milyon arası.
Ben sana söyleyeyim şu anda İstanbul nüfusu kayıtlı kayıtsız, kayıtsız bak kayıtlı kayıtsız. Göçmen veya turist veya şey olanlar. Hani turist olarak gelip önce turist olarak geliyorlar tamam mı? Ülkeyi bir süzüyorlar. İstanbul'u süzüyorlar. Sonra bir dahaki gelişinde anasını babasını arıyor. Gelin diyor burada her şey güzeldir diyor. Bizim paramız değerli diyor. Biz burada her türlü geçiniyoruz tamam mı? Şu anda İstanbul nüfusu otuz beş veya kırk neyse.
Benim söylediğimden başka başka yerlere gidiyorsunuz.
Şu anda taksiciler tamam hayır taksi taksi şu an İstanbul'un taksi ihtiyacı var.
Ben başka bir şey söyledim size.
Tamam mı?
Sen kim?
Şu an ihtiyaçlar var.
Yönetici sensin.
Ve şu anda gerçekten İstanbul'un e, abartısız göç alıyor.
Benim kardeşim.
Abartısız. Tamam mı? Abartısız göç alıyor. Ve bu
Bak göç ayrı bir konu, ihtiyaç ayrı bir konu, kaç tane olduğu ayrı bir konu.
ihtiyaç, bak ihtiyaç var işte ya.
Yani bu çalışmalar, bu çalışmalar resmi istatistikler ve resmi çalışmalarla olur.
İhtiyaç var. Bunlar yapılıyor. Beyefendi bunlar yapılıyor. Gayet yapılıyor.
Şimdi meclis, meclis,
Bunlar yapılıyor.
Peki bu abi meclis
Bunlar yapılıyor.
bak ben başka bir şey söylüyorum.
kamuoyuna tam, tamam
Hayır yapılıyor bunlar.
İhtiyaç
yapılıyor da
Bunlar yapılıyor.
noktasından bakmıyorum. Başka bir şey söylüyorum.
millete bunu yayınlıyorlar mı?
Hayır bunu yapıyorlar.
Bilgi veriyorlar mı?
Engelliyorlar, engelliyorlar, engelliyorlar.
Bilgi veriyorlar mı?
Vermiyorlar.
Tabii ki veriyorlar. Niye vermesinler?
Nerede veriyor? Ben hiç görmedim bilgi veriyor.
Yok.
Gidin mesela meclis tuta, meclis tutanaklarını meclis tutanaklarını isteyin.
Hayır. Normal kanaldan veriliyor mu?
Deyin ki ben burada kimin ne konuştuğunu duymak istiyorum.
Niye ben? Kardeşim televizyon denen artık sosyal sosyal medya denen bir şey var ya.
Ben şunu demek istiyorum.
Niye ben gireyim yani?
Bakın beyefendi ben şunu söylüyorum. Şu
Bakın sosyal medyada
Sosyal medya denen bir şey var.
İmamoğlu'nun
sosyal medyada
Sosyal
İmamoğlu'nun yaptığı çok
paylaşılanlar
medyada paylaşım herkes açığa
şeyler var da görüp
bir şey
çıkıyor
İmamoğlu'nun
söyleyeyim.
zaten.
İmamoğlu'nun
Sosyal sosyal medyadakilerin yüzde doksan dokuzu duyumlarla hareket eder.
İmamoğlu'nun yaptığı çok şeyler var. Mesela anne kartı var. Biliyor musun? Anne kartı var. Biliyor musun anne kartını?
Duyumlar.
En son mesela
Sen paylaştığın zaman duyumlar
İmamoğlu'nun yaptığı çok şey var.
bir şey
hareket edilmez beyefendi.
Mesela anne kartını biliyor musun anne kartını?
söyleyeyim.
İ B B'nin kendi sosyal
Anne kartı var biliyor musun? Bir dakika.
Bak mesele İ B B meselesi değil.
medyasına paylaştığı zaman doğrudur bu.
Şimdi bir süper kupa oynandı, doğru mu?
İmamoğlu'nun bir dakika bey, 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 İmamoğlu'nun
Herkes bir şeyler söyledi.
Oynanmadı ki Süper Kupa.
Ya oynanacaktı, bir, bir şeyler söylendi, doğru mu?
Oynanmadı. Doğru.
olay gitti döndü başka gitti ama.
O akşamdan itibaren, söylediğimi teyit için söylüyorum.
Evet.
O akşamdan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herkes İşte o öyle, bu böyle, şu şunu istedi, bu bunu istedi. Ama akşam bir başkan çıktı.
Evet. Evet.
Bir başkan çıktı bütün detaylarıyla, aşamalarıyla.
Evet.
Ben ona hiç inandırıcı gelmedi.
Ya size gelmeyebilir, bana gelir. Bu bireysel farklılıktır.
Tatmin edeceksin ama.
Peki ben size söyleyeyim.
Ama şöyle bir şey var.
Futbolda
Bu adam, bu adam mesela reddedildi mi?
Kim reddedildi?
bir dakika. Hayır, futbolda bir dakika, bir dakika futbolda ben futbola girdik ya.
Reddedildi mi? Yok. Onun için demek istediğim şu, bizim mahiyetini ve içini tam olarak bilmediğimiz konularda önyargılı olarak şu şu bu bu dememeliyiz.
Hayır, biz futbola girdik ya. Hayır, futbola girdik ya. Futbola girdik ya.
Hepsi bizim insanımız.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki bizim insanımız bize.
Hepsi bizim insanımız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama tatmin edici bir şey söylersen insanlar tatmin olur.
Şimdi bu adam diyelim ki futboldan anlıyor. Futboldan gelmiş, tamam gelmiş, tamam mı? Bu adam da futbol alakası yok. Parası var. Hükümetin yanaşı, tamam mı? Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Şimdi bu adam futbolun futbolun ağasını bilmiyor. Bak futbolun ağasını bilmiyor. Gel bir dakika bir şey söyleyeyim.
Size ben başka bir örnek vereyim mi?
Ben bir şey konuşabilir miyim? Ben söyleyeyim. Futbolun ağasını bilmiyor ve futbol federasyonu oluyor. Tamam mı? Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Adam ayakkabıcı, adam mesleği ayakkabıcılık.
Ya o ayrı bir konu. Bak ben size bir örnek vereceğim.
Bak şimdi abiciğim bak olay ayrı değil.
Size ikna olacağını,
Siz hala, siz hala, ay bak, bak ben söyleyeyim.
Abi söz konusu futbolda öyle.
ikna olacağınız, ikna olacağınız bir örnek vereceğim size.
Tamam.
Akrabalarınızdan birisi birisiyle kavga etmiş.
Evet.
Siz şimdi hemen der misiniz ki vay efendim benim akrabamı nasıl döversin mi dersin?
Ee, ee.
Yoksa konu nedir? Kim ne dedi? Neden bu noktaya gelindi? Bir araştıralım mı dersiniz?
Tamam sizce, sizce Türkiye, Türkiye Kupası burada mı orada mı?
Ya o ayrı bir şey. Ben şimdi konu farklı olduğu için
Cevap ver, evet mi hayır mı? Ben bir şey soruyorum. Soru soruyorum. Ben size soruyorum. Burası mı orası mı? Burası neresi Türkiye?
ya bak onun kararını verecek olan ben değilim.
Ben size cevap fikri soruyorum. Ben size cevap veriyorum. Ben sizin yani kendi bir insan olarak.
Tabii Türkiye Cumhuriyeti ile alakalı bir şeyse bu
Onu
Tamam.
topraklar içinde oynanmalı.
Doğru mu?
O ayrı bir şey.
sponsorlar istiyor.
He.
Onu sponsorlar istiyor.
Peki bu Suudi, Suudi Arabistan sana karşı bir garezi var. Seni sevmiyor.
Nereden biliyorsunuz?
Abi Ankara'ya geliyor. Ankara'ya gitmiyor. Buraya geliyor. Atatürk'le ilgili herhangi bir ağzını açmıyor. Sana
Peki Futbol Federasyonu Suudi Arabistan'a gitti. Mekke'ye gitti mi?
ne?
Kabe'ye gitti mi?
Yok gitmedi.
Sen adamı oraya götüremezsin can.
Bu şimdi o sevmediğini mi gösteriyor?
Abi hep gidiyorlar zaten.
Sen o kralı kalkıp Anıtkabir'e
Öyle.
O şimdi sevmediğini mi gösteriyor?
götüremezsin ki adam istemediği sürece.
Niye? O diğerleri gelip de görüyor da bu niye görmüyor? Bunun özelliği ne?
Ya adam adamı zorla
Doğru mu?
Şimdi bu adam geliyor.
götüremezsin ki.
Görüyor, sen ne görmüyorsun?
Ama adamı zorla götüremezsin ki.
Bak şimdi.
Adam istediği zaman gidersin. Sen onda yalnızsın.
Ya şimdi adam Suudi Arabistan'a gidiyor, Kabe'ye gitmiyor.
Orada sen yalnızsın.
O onu
Abi
Adam
sevmediğini mi gösteriyor?
şimdi senin senin layık bak.
sevmediğini göstermez. O
Yok,
Senin senin senin
yalnızsın sen orada.
o farklı bir şey.
atanı sevmiyor.
Bak Atatürk, Atatürk ve Anıtkabir senin için bir anlam ifade ediyor.
Sana garezi var. Tamam.
Aynen o adam için anlam etmiyor.
Bir Alman için bir anlam ifade etmeyebilir.
Saygı, hayır saygı olarak, hayır saygı olarak.
Saygı farklı. Adam gitmez ama saygı duyuyorum der.
Ama sana say ama sana saygı duymuyor işte.
Nereden biliyorsun? Konuştun mu?
Yaptığı hareket, ay yaptığı hareketlerin belli sen.
Aa.
Tabloların belli hatta.
Bak orada Ali Koç, Dursun Özbek, Futbol Federasyonu üçü gelecekti.
Peki. Şöyle bir toparlayalım. Kaydı keseceğim ben. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Türkiye'den özür dileyecekti, istifa edeceklerdi. Üçü de istifa edeceklerdi.
Eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Geleceklerdi, özür dileyip istifa edip
Kaydı keseceğiz.
Ya ben şunu bilirim.
Ben şunu bilirim.
Bak, bak Kur'an-ı Kerim'de ayet var.
Ben şunu bilirim. Türkiye'de hayır ben bak dile, dile, dile geçmeyelim. Ben şunu biliyorum. Türkiye'de seksende, altmışta, yetmişte ezelden beri sistemsizlik var.
Açsana bu videoları. Gittiler orada posterlerle o maç.
Bir saniye, bir saniye. Sistemsizlik var, tamam mı?
Halam varsa, dayım varsa dediler gibi. Seni alırlar, işi bilmem fark etmez. İşten alırlar fark etmez.
Bu her zaman böyleydi.
Bu yanlış şey, bu yanlış. Bu yanlış.
Biz doğru demedik ki.
Ha bir de diyor ki, madem kardeşim bu adam işi biliyor. Hadi bu niye gelmiyor da bu geliyor ki? Niye akraban olduğu için?
Şimdi bak burada ne var biliyor musunuz?
Bu ne biliyor musun? Cep doldurmak farklı bir şey, anladın mı?
Size ben bir tavsiyede bulunayım mı?
Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Allahu Teala diyor ki, Müslümanız hepimiz.
Evet.
En azından efkar-ı umum öyle söylüyor. Size diyor bir haber geldiği zaman onu araştırın.
Evet, doğru.
Benim söylediğim de tam bu işte. Yani bir şeyi araştırmadan, bilmeden, tarafları dinlemeden hüküm beyan etmemek lazım.
Tamam, ben diyorum ki bizim bu arkadaşlar neden hep hani İmamoğlu duyunca veya Mansur Yavaş ayrı bir şey ma, şimdi, yani şimdi bizim bu medya şu an çoğun medya hükümet olduğu için yani İmamoğlu öyle bir aşağılıyor ki sanki var ya adam var tövbe estağfurullah şeytan gibi ya öyle bir ya şimdi adamı kişiliğe tamam işine karşı yaparsın ama adamın ailesine karşı gidiyorsun, aşağılıyorsun adamı.
Ya mesele İmamoğlu değil ki. O bugün var, yarın yok. Bak ben kişiler üzerinde e, onurludur, onursuzdur diyemem. Her insanın kendine göre bir onuru vardır.
Medya, medya onlar olduğu için ama aşağılıyorlar.
Delikanlı yaşınız kaç sizin?
Ben bir otuz yedi baba.
Bak otuz yedi, bak altmış bir.
Evet.
Bu var ya inan çok haklı konuşuyorum. Çok o kadar güzel haklı konuşuyor ki böyle yerin.
Peki burada keselim.